Donatılmışsınız. Üstünüzde kaç tane var?
Şu anda üzerimde 2000 tane mermiyle operasyona çıkıyoruz. Üzerindeki taşımış olduğum silah bizim tabirimizde çılgın kız. Operasyondaki en etkili silahlarımızdan biridir. Hiç susmamak şartıyla şu andaki terör grubunun en belalı silahlarından birisidir.
Onun için mi çılgın kız diyorsunuz?
Çılgın kız demesinin nasıl bir böyle tetiğe bastıkça şahlanan bir at gibidir kendisi.
Çıldırıyor yani. Terör örgütünde de bu tür silahlar var mı?
Terör örgütünde daha değişik silahlar var fakat bizdeki silahlar onlara göre daha üstün ve daha iyi donatılmış bir şekilde.
Bir en üstün silahlar bizde.
Evet.
Bu yüzden de hiçbir zaman da cesaret edip karşımıza çıkamıyorlar.
İman da bizde, inanç da bizde, Allah da bizde, yürek de bizde.
Kalleşçe.
Her şey bizde mevcut. Her şey bizde mevcut. 24 saat buralarda.